Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, Ashab Resulullah, meded ya Meşahih Destur, Mevlana İnşallah, Fazla Hasan, Şeyh Muhammed Hakkani, Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, e, yolculuk üç mescit için olur diyor. Yani bunlar en afzal olan şeylerdir. Mescid-i Haram Kabe'ye, Mescid-i Nebevi ve de Mescid-i Aksa olan, Kudüs'te olan Mescid-i Aksa. Onlara ziyaret etmek olur yani ziyareti makbul olur. Onların hürmeti büyüktür. Çünkü Mescid-i Haram'da kılınan namaz yüz bin namaza bedeldir. Ee, bu Allah'ın bir ikramıdır. Çoğu insan bazen öyle fazla parası olan otelde kalıyor, üşeniyor. Kabe'ye gitsin, durduğu yerde kılıyor. Durduğu yerde kılınca yani çok büyük bir kayıp olmuş oluyor ona. Bir alacağına, yüz bin alacağına bir alıyor. O da yani oraya giden insan tembellik yapmaması lazım. Her vakit muhakkak orada olması lazım. Çünkü oraya sırf ibadet etmek niyetine gidilmiş. Orada nasıl olsa şey yapması lazım insan. O mübarek yere girip ziyaret edip orada her dakikası ona kazançtır. Manevi bir kazançtır. Hem zahiri de bir kazançtır. Muhakkak o oraya inen tecelliyat, oraya inen rahmet şeyleri insanın vücuduna da sıhhat afiyet veriyor. İkincisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in olduğu yer. O da bin defa daha iyidir normal başka mescitlerden kılınan namazda O da aynı şekilde. Normalde eski zaman e, hacılar gidince, artık eski zaman diyoruz. Yeniler bırakmıyorlar. Muhakkak kırk vakit namaz kılarlardı hacılar. Bazıları daha fazla kılarlardı. O kırk vakiti muhakkak o e, güzel bir adettir. Mescidin, Mescid-i Nebevi'de kılıp öyle hacılarını tamamlarlardı. Üçüncüsü de Mescid-i Aksa. O da beş yüz defa daha iyi şeyden, normal kılınan mescitlerden. Onun için bunlara, bu sevapları nail olmak için birincisi tabi farzdır hac olarak. Hacdan sonra da bu Mescid-i Aksa'ya gidip oradaki o tecelliyata nail olmak insanlar için yani ihtiyaç olan şeydir. Onun için o sırf o tecelliyata nail olmak için, ziyaret etmek için oraya gitmek büyük bir fayda olur insanlara. Görünen şeyler değil bunlar ama esas fayda olan bunlardır. Manevi olarak bu tecelliyat, zahiri olarak bazı insanlar umurları değil, elimizde olsun şey yap. Halbuki o bilseler ki ne kadar kazanç var bu şeyde, hiçbir şey istemezler. İşte şu buradadır, oradadır. E, fırsat olursa insan gitsin. Bizim e, şeyimiz Allah rızası için e, Allah'ın e, bereketini, rahmetini, tecelliyatını üzerimizde olsun diye gideriz. Her tarafa inşallah isteyen e, gidebilir. Şimdi aralarında tabi problem var, şu var, bu var. Onlar maddi şeylerdir. Manevi olarak e, biz kimseye e, Allah'ın e, Allah Azze ve Celle'nin istediği şeyler var bu dünyada. Onların bizi bunları namazı, niyazı, orucu kesmek olmaz onlar yüzünden.
Şey, emn aman olduktan sonra, rahat gidip geldikten sonra bir mani yoktur. Bu da çünkü yok şuydu buydu. Tabi insan ister ki her taraf açık olsun ama şimdiki tecelliyat böyledir. Onun için Kabe'ye de zor gidiyoruz. Öteki tarafa da zor gidiyor ama gidiliyor. Gidildikten sonra e, eskiden yol kesenler vardı. Can emniyeti yoktu. Şimdi parayı istiyorlar. Parayı fazla istiyorlar. E, parası olan gidecek. Olmayan farz değil, farz değil üzerine. Borçtan da gitmeye gerek yok. Ama e, onu bahane edip de e, imkan olduktan sonra gitmemek de bir kayıptır insan için. Allah muhafaza etsin. Allah nasip etsin bu güzel yerlere gitmeye inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.